Arkadaşlar bugün sizinle öyle bir şey yapıyoruz. Öylesine bir video çekiyoruz. <laughs> Arkadaşlar bu arada benim kanalımda Days of the Future yani X-Men Days of the Future Past. Ahmet'in kanalında Naruto Shippuden izleyebilirsiniz. Bunu da haberini vereyim. Ne haber Ahmet?
İyiyim.
Öylesine oturuyoruz arkadaşlar. Takılıyoruz. Ne yapacağız yani biz de? Aa, arkadaşlar dur.
Naruto Shippuden.
Benim de burnum yara oldu. Demin kanadı. <laughs> 10 dakika önce kanadı.
Naruto.
10 dakika bile
Naruto Shippuden.
Yürü git. Naruto.
Bekle, geliyorum.
Nerede? Naruto. Nande nande. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle öylesine bir video çekiyoruz. Vlog değil, bu şey değil. Oyun videosu da değil.
Öylesine.
Öyle oturuyoruz.
Bomba.
Dans edeceğiz biz. <laughs>
Naruto Shippuden'in videosu geldi arkadaşlar. Ses bozukluğu var, o yüzden özür dileriz.
Ben çektim. Ben oynadım daha doğrusu.
Evet ama ses bozukluğu var.
Ama onun kanalında.
Çektiğim programla ilgili değil, oyunla alakalı, onu düzelteceğiz.
Birleştirme de olabilir belki de.
Evet, köşede bir hata oluşuyor.
Viva değil.
Onu da düzelteceğiz arkadaşlar ileriki videolarımızda. Bu sıkıntılar yüzünden özür dileriz. Ama şimdi
Sen dans et.
bak.
Çok pis copyright yeme bak diye.
Şapur şupur yiyeceğiz.
Evet, kolay çekeceğiz de. <laughs> Arkadaşlar bu deliliğimizden bu arada söyleyeyim. Biz kafayı yedik, video bulamadık. Video nedeni bulamadık. O yüzden kafayı yedik.
Evet, biz delirdik.
Evet. Benim bir işim var.
Ne işi?
Nasıl desem ona? Size bir oyun oynayacağız. Bekleyin. Arkadaşlar benim bir işim var. İşim yok da gerçi yani. Bir şey yapacağız arkadaşlar. Biz sizin Naruto incelemesi gelecek arkadaşlar. Onun kanalında Naruto serisi var.
Şeyse.
Serisi. <laughs> Benden de farklı bir oyun olan şey neydi? Naruto Ultimate Ninja Storm Inspect gelecek. Onda Heroes 3 diye bir oyun var. Onu çekiyor.
Ama PSP için.
Evet. O PSP emülatörden tabletten çekiyor. Ben PSP'den çekeceğim. <laughs> Çok gereksiz olduğunu biliyoruz da gereksiz yani. Bir şey beklemeyin. Müzik aç.
Alright, alright.
Evet arkadaşlar, bugünün saçmalığı.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.
Bu videoyu koyamayabiliriz bu saçmalıklardan dolayı özür dileriz.
<laughs>